Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elimde metre var. Çünkü ATV motorların rot ayarı nasıl yapılır bunun videosunu çekeceğiz. Aslında bu videoyla ilgili daha önce de bir video çekmiştim. Neydi onlar? İşte ATV motorların rot ayarları nasıl bozulur, nerede bozulur ve nasıl yapabiliriz? Bununla ilgili bir video çekmiştik. Bugün birebir nasıl rot ayarını yaparız onun videosunu çekeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce sizlere bir duyurum olacak. Benim bir düşüncem var arkadaşlar. Umarım sizler de katılırsınız bu düşünceme. Arkadaşlar hep beraber 900 aboneye ulaştık. 1000'e doğru gidiyoruz. İnşallah 2000, 5000, 10.000 olarak hep beraber ilerleyeceğiz. Sizlerden, hepinizden ama bana abone olan olsun ama olmayanlar olsun bu videoyu izleyen herkesten bekliyorum. Kısa kısa videolar bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Nedir onlar? Örnek veriyorum, ATV motora nasıl başladınız? Veya ne sebeple başladınız? Veya kullanmış olduğunuz ATV motorun işte artı ve eksi özelliklerini sizlerden istiyorum. Veya bir anınız olabilir. Bu şekilde hepinizden video bekliyorum. O videoların hepsini bir araya toplayıp montajını yapıp kanalımda yayınlamayı düşünüyorum. Sizden arkadaşlar isteğim videoların arkasına müzik koymayalım. Çünkü bu yasak. İkinci olarak da telefonla çekim yaparsanız yatay olarak çekerseniz gayet iyi olacaktır. Dik çekimlerde biliyorsunuz çok görsel olarak hoş olmuyor. Arkadaşlar videoların toplamını çarşamba günü, Arife günü akşama kadar bekliyorum. Akşamüstü eğer yetiştirebilirsem Arife günü yayınlamayı düşünüyorum. Yetiştiremezsem nasip olursa bayramda. Arkadaşlar videolarınızı atarken videonun alt kısmına ad, soyad ve şehir bilgisini yazarsanız iyi olacaktır. Aynı zamanda iletişim bilgimi, telefon numaramı açıklama bölümüne yazacağım arkadaşlar. WhatsApp olur, Messenger olur. Buradan bana gönderebilirsiniz videolarınızı. Şehir bilgisini çok önemsiyorum. Şehir ve ad soyad, burayı unutmayalım. Bu şekilde şimdi arkadaşlar videoma geçiyorum. Arkadaşlar rot ayarımız nasıl bozulur veya bozulduğunu nereden anlarız? Onlardan da kısaca bir bahsedelim. Örnek veriyorum, düz bir yolda gidiyorsunuz. Direksiyonu hafifçe böyle yumuşak bir şekilde elinizden bırakır gibi yaptığınız zaman veya bıraktığınız zaman düz bir yoldaysa rot ayarınız da bozulsa motor ya sağa çekecektir ya da sola çekecektir. Aynı zamanda arkadaşlar rot başlarınız bittiyse gel böyle.
Bakın rot başlarınız bitip bitmediğini nereden anlarsınız? Örnek veriyorum, lastiğinizi şu şekilde tutup salladığınız zaman takır tukur diye bir ses gelir. Yani boşluk olduğunu hissedersiniz. Boşluk olduğu zaman eğer ki bir kırılma, çıkma, gevşeme gibi bir söz konusu değilse rot başlarınız büyük ihtimal ölmüştür. Bu şekilde salladığınız zaman görmüş olduğunuz gibi motorla beraber sallanması lazım. Bakın. Hani bir boşluk yok. Diğer tarafı da yapalım. Bakın burası da aynı şekilde bir boşluk yok. Sadece motorunuz burada boşluk yoksa ama yine sağa veya sola çekiyorsa yine rot ayarınız bozulduğu içindir. Bozulduğu zaman da tarif ettiğim gibi, biraz sonra tarif edeceğim gibi yapıp tekrar daha sürüş zevki alarak, zaten rot ayarınız arkadaşlar bozulduğu zaman şöyle bir husus var. Siz onu zaten sürekli kullanmış olduğunuz bir motor olduğu için hissedersiniz. Yani bir aksilik olduğunu hissedersiniz. Çünkü size zevk vermez, sürüş zevki vermez. Aynı zamanda çok dikkat isteyen, çok güvenli bir şekilde kullanmanız gereken bir durum olur. Rot başları bozulduğu zaman, rot ayarı bozulduğu zaman. Böyle bu şekilde arkadaşlar rot ayarlarınız bozulması sebepleri bunlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar rot ayarını yapmadan önce öncelikle ATV'mizi düz bir zemine alıyoruz. Daha sonra ise gel böyle. Şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar şu rot kolunu, şunu buradan gevşetiyoruz. Şu kolu hem sağ tarafı hem de sol tarafı gevşetiyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar motorumuzun üzerine çıkıp, çünkü direksiyonun en düz şekli bu şekilde ayarlanır. Motorumuzun üstüne oturup gidonu şu şekilde tuttuğumuz zaman, yani direksiyonu düzlüyoruz. Çünkü rot ayarını yaparken önce direksiyonu düzledikten sonra yapıyoruz ki daha düzgün, daha sağlıklı bir ölçüm ve daha sağlıklı bir ayar yapalım. Şu şekilde arkadaşlar direksiyonu düzledikten sonra bu işte arkadaşlar size sadece bir metre gerekli. Onun dışında ise sizin motorunuzun rot kolunu hangi anahtar uyuyorsa o anahtar gerekli. Arkadaşlar metre ile, ama önce önden olur ama arkadan olur fark etmez. Lastiğinizin burası önemli püf noktası. Ölçümünü nereden alıyorsanız arka taraftan da aynı şekilde alacaksınız. Örnek veriyorum, ön taraftan aldınız. Benim şu an rot ayarım bozuk olmadığı için ben yaptım. Size sadece tarif edeceğim, yapmayacağım. Şu şekilde ölçü aldınız. Ön taraf örnek veriyorum 101 santim. Daha sonra arkaya geçiyorsunuz. Arkadaşlar şuradan Buradan aynı şekilde ön taraftan nereden aldıysanız arka taraftan da ölçüyü aynı yerden alıyorsunuz. Örnek veriyorum. Lastiğin şu dişinden, şu dişliden alıp diğer lastiğin dişinin burasına aldıysanız bu işlemi arkadan nasıl yaptıysanız ön taraftan da öyle yapın. Ölçü alırken de arkadaşlar şu hizadan aldıysanız arkadan aldığınız hiza da tam karşısı olsun. Yani bu hizadan önden aldıysanız diğer hiza buradan değil. Buradan aldıysanız tam karşıdan olsun ki motorunuzun ayarı düzgün olsun. Örnek veriyorum, ön taraf 101'di. Arka taraf ise 102 santim. Bunu ne yapacağız? Her ikisini de 101,5 veya 100,5 nasıl ayarlıyoruz? Her iki taraf da aynı olacak. Yani önde aynı santimde aynı ölçüde, arka taraf da aynı ölçüde olacak. İkisini tam eşit yaptıktan sonra rot kollarımızı sıkıyoruz arkadaşlar. Gevşettiğimiz rot kolları sıktıktan sonra işlemimiz bu kadar basit. Yani bu videoyu izledikten sonra siz de bu şekilde rot ayarlarınızı yapabileceksiniz. Bu kadar kolay. Umarım faydalı olur. Eksik kısmı olursa veya takıldığınız bir bölüm olursa yine yorumlardan bana sorursanız yardımcı olmaya çalışırım. Bu şekilde de arkadaşlar videolarınızı bekliyorum sabırsızlıkla. Söylemiş olduğum gibi Arefe günü akşama kadar videolarınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.